Gülay, sende e, durumlar nasıl? Son bilgiler ne durumda? Elindeki bilgiler nasıl? Aktarabilir misin bizlere?
İzel, biz merkeze yaklaşık yirmi dakika uzaklıktaki Kızılgür Mahallesi'ndeyiz. Şimdi burada tabii çarpıcı birçok nokta var. Şimdi ben mesela buraya gelirken acaba deprem nerelere hasar verdi? Yani aynı bölgeye mi ya da farklı farklı köylere mi, mahallelere mi zarar verdi? Şimdi biraz bunu araştırmaya çalıştık ve şunu gördük. Mesela merkeze bir tane bina yıkıldığını gördük. Evet, içeride hasarlar olabilir. Dışarıda gözle görülebilir hasarlar olabilir ama çok da dağınık hasar verdiğini gördük. Bakın mesela Kızılgür Mahallesi'ne gelmemizin sebebi de buradaki evlerin evet yıkılmamış, o yıkılmadı burada ama ancak binalar çok ciddi hasar aldı. Ancak bu depremin simge olaylarından, bakın simge yıkımlarından bir tanesi de bakın işte burası oldu, bu cami oldu. Bu cami neredeyse elli yıllık, yani kırk dokuz yıllık e, söylenenlere göre ve buranın minaresinin yıkıldığını zaten dün sosyal medyada çok fazla paylaşılmıştı. Yani bu depremin simge noktalarından bir tanesi oldu ve e, gördüğünüz gibi minaresi yarısı, yani minarenin yarısı yok diyebiliriz. Aslında sadece minare de değil, yani caminin etrafına baktığımızda sanki hani böyle inşaat halinde yeni yapılan bir e, yapıymış gibi görünüyor. Çünkü her bir tarafta, her bir noktada o yıkımı görebiliyoruz. Taşlar her bir tarafa dağılmış. Ee, burası hemen minare kısmı ama bakın şu hemen şöyle Samet Yazıcı'dan rica edeceğim şu kısmı buradan görüntülemesini. Yine burada ek bir taraf var. Orada da ciddi bir yıkım var ve <clears throat> yıkılan minarenin kubbesi de, şimdi bu noktayı da görüntüleyeceğiz. Ee, hemen solumuzda şimdi kubbeyi görüntüleyeceğiz. Bakın kubbe buradan yıkılıyor, minare ve hemen karşısına, yani bu noktaya düşüyor. Tabi burada korkutan başka bir şey var. Yani bu minare biraz daha ileriye gitmiş olsaydı bakın hemen karşısında evi görebiliyoruz. O eve devrilebilirdi. Burada başka e, canımızı daha fazla yakacak bir e, hasar oluşturabilirdi. Ancak neyse ki buradaki boş bir alana düşmüş, hoparlörler dağılmış. Her bir noktada ayrı ayrı caminin ayrı ayrı parçalarını görüyoruz. Yani gördüğünüz gibi işte bu depremin e, önemli noktalarından bir tanesi. O yüzden burası kubbenin buraya devrildiğini görüyoruz. Yani camiden artık şunu söyleyebiliriz İzel. Gördüğünüz gibi bakın ekranlarınıza Samet Yazıcı'nın görüntüleriyle geliyor ve camiden neredeyse eser kalmamış. Yaklaşık kırk dokuz yıllık bir cami olduğu söyleniyor. Şimdi buradaki evlere şöyle genel itibariyle de ben de biraz gezdirmek istiyorum şimdi bu mahalleyi, bu köyü. Ee, tek katlı binalar. Şöyle bir ilk girdiğimizde biz de e, ne kadar hasar olabilir ki? Tek katlı bir e, binalar, işte evler, kerpiç evler var. Şimdi onları da göstereceğim bu arada. Ne kadar bir yıkım olabilir, hasar olabilir dedik.
Ancak her bir noktada hasar olduğunu görüyoruz. Şimdi bu arada bu mahallede oturanlardan birkaç kişi. Efendim çok geçmiş olsun.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Ne yaşadınız öyle gece, yani daha doğrusu akşam diyelim, yani o depremde neler hissettiniz, ne oldu?
Hiç, yani gece hiç evlere giremedik. Şu an dışarıdaydık yani sabah kadar arabaların içinde yattık.
Deprem anında neredeydiniz?
Deprem anında tarladaydım ben. Ee, toprak aynı deniz dalgası gibiydi yani toprak.
Hı hı.
Tarlada şu alt taraftaydık. Köyü gördüm. Sadece köy her bir şey kalmamıştır dedim ben. Toz duman da her taraf. Köy görünmüyordu hiç o an. Hemen sağsız geldim traktörle. Baktım şükür yani. Can kaybı yok.
Hı hı. Sese mi, ses mi korkuttu sizi yani çıkan?
Allah korumuş. Tabii canım, tabii çok gürültü, çok gürültülüydü ses. Çok gürültülüydü.
Aslında şöyle şimdi baktığımızda burası hep tek katlı evler görünüyor ama niye peki bu kadar hasar, o ses?
Bu, bu kadar merkez üstü burası olduğu için bence. Benim olan afatçı şu an evde yatıyor.
Şu anda mı sallandı?
Şu,
Şimdi çok özür dilerim, kameraman arkadaşım Samet Yazıcı da beni uyarıyor. Şu dakikada da artçılar zaten devam ediyor. Ben hissetmedim ama siz, siz hissettiniz mi artçıyı şu an?
Sabaha kadar devam etti. Sabaha kadar yani beş ettim.
Şimdikiyi de hissettiniz mi?
Şimdikini de ettim. Şöyle hatta baktım bile o arkadaşa.
Evet, şimdi bakın işte biz bu canlı yayınları yaparken şu anda bile artçılar oluyor. Yani ben hissetmedim ama etrafımdaki birçok kişi, kameraman arkadaşım beni uyardı. Artçıyı hissettiğini söyledi. Bu zaten gece boyunca devam etti değil mi?
gece devam mı devam mı devam mı? Sabah sabah karşı biraz daha etkiliydi yani.
Peki bu mu şimdi, yani mesela bugün evlerinize girecek misiniz? Bu mu korkutuyor sizi?
Vallahi biz gir, gireceğiz yani. Her zaman arabada yapacak halimiz yok. Mecbur gireceğiz yani. Yani şu benim gördüğüm ev benim ev mesela karşıda bir hasar yok.
Hı hı. Var mı biraz?
Yok şu karşı ev. Pembe olan ev bir hasar yok. Orası betonarme tek katlı. Bu genelde eski evler yani.
Evet.
Çatlak olan evler.
Peki çok geçmiş olsun. Şimdi beyefendinin evinde hasar yok. Bu arada kaç yıllık sizin eviniz?
Benim ev on üç yıllık falan.
on üç yıllık, yani aslında e, çok yeni bir yapı. Şimdi daha eski evler var. Şöyle bir dolaştırmak istiyorum sizi. E, bakın o yapıların yani yılına göre de işte bazı evlerde var ki kerpiç evler var mesela. Herhangi bir problem yaşanmamış, herhangi bir sorun olmamış ama bazıları daha yeni olmasına rağmen oralarda çatlaklar var. Sadece aslında bakın bu köyde çatlak, yani binalarda çatlaklar yok. Şöyle yürüyelim mi Samet? Ee, binalarda çatlak yok. Binaların duvarları bir kısmı, yani bazı noktaları göçmüş durumda. Mesela bakın şöyle yürüdükçe binaya bakıyorsunuz. Bina oldukça sağlam görünüyor ama bir baktığınızda bir tarafı ise çökmüş durumda. Kerpiç evler var. Bazıları tarihini belki bilmek mümkün değil burada. Çünkü hani burada yaşayanlar bile yetişmemiş olabilir onun yapımına. Ee, ancak onlarda herhangi bir hasar yok. Tabii ilerleyen dakikalarda tüm aslında mahalleyi görmeye, gezmeye çalışacağız. Geçmiş olsun efendim.
Sağ ol kızım, teşekkür ederim.
Nerede oturuyorsun teyzeciğim sen?
Burada Kızılgür'de oturuyorum.
Eviniz nerede?
Evimiz aşağıda.
Kerpiç binalı evimiz vardı. O göçtü. Eski ev çok eskilerdendi. O, evet.
Kerpiç ev mi göçtü?
Onun duvarı göçmüş.
Kaç yıllık teyzeciğim eviniz?
Orayı hiç bilmeyin. Ötekini yeni yaptırdık. O da göçtü. Onun da çatısı işi yapmış. Göçmüş yani çatısı.
Ne hissettin o anda sen?
Hiç girmedim.
Deprem anında ne hissettin? Ne oldu?
O anda ne olduğunu bilmeyin. Tarladan geldik. Eşim yerde kaldı. Ben eve çıktım, biraz uzancayım dedim. Bellem ağrıyor diye. Uzandım. Televizyonda açtım bir haber var mı diye. Telefon da elime aldım. Öyle uzanıp yatıyordum yani. Bir sallantı oldu, bir sallantı oldu. Hemen kalktım birlik kaçamadım da. Çok zor kaçtım. Yere o anda bizim üç katlı evimiz ama ikinci katta oturuyoruz biz.
Katlı ki eviniz o kadar yüksek hissettiniz.
İkinci katta oturuyoruz. Üçüncü kat düzülü değil daha. Orada oturuyorduk. İşte eşim yer dedi. Ben işi dedim. Babuşsuz mubuşsuz kaçtık. Bugün dışta ge- geçirdik. Bir şey de almadık evden.
E ne yapacaksınız bugün peki artık?
Üşüdü. Ben eve hiç çıkmak istemeyim.
Çok mu korkuyorsun?
Çok korktum. Bu kadar deprem olduğunu hiç görmedim.
Bu kadarını görmedin, yaşamadın.
Görmedim evet, yetmiş yaşındayım. Ben bu kadar bilmeyin, ev çok felaket sallandı. Sanki bir bomba atmışlar gibiydi. Ev. Şakır şakır. Şakır şakır, hem bir de şakır şakır böyle bir şey yavayım mı, döküleyim mi her şeyler orasını hiç bilmeyin. Dökülen bir şey varsa da bilmeyin, eve çıkmadım hiç.
Peki, çok geçmiş olsun. Şimdi teyze anlatıyor. Çok sağ olun, çok teşekkürler. Yaşadıklarını anlattı. Yani bir de anlatırken o gözlerinin içindeki korkuyu çok net bir şekilde görmüş olduk. Tabii herkes çok büyük korku, çok büyük bir panik yaşamış durumda burada. Ee, şimdi dediğimiz gibi bazı noktalarda yıkım var ama bazı noktalarda yok ama var yok ama e, korku var. Yani burada insanlar sabaha kadar geceyi e, dışarıda geçirdiler. Yani tek katlı ev olmasına rağmen içeriye giremediler. Bakın teyze söyledi. Dedi ki evime giremeyeceğim, bu korkuyla giremem dedi. Evde ne var o bilmiyorum da dedi. Tabii yani bu yaşat... E, depremin bu yaşattığı korku, yani yıkım olmasa bile yaşattığı bu korku, o yüzden onları öyle tahmin ediyoruz ki bugün evlerine sokamayacak, yani bugün de giremeyecekler gibi tahmin ediyoruz. Tabii şu anda zaten e, bütün buradaki mahallede yaşayanlar sokaklarda, traktörlerin dorsesinde kalanlar var, bahçelerde kalanlar var. Bugün artçılar da biraz önce canlı yayında da oldu, artçılar da devam ediyor bununla birlikte. Öyle tahmin ediyoruz ki İzel, bugün de eve girmeleri çok zor olacak ve de Kızılgür Mahallesi için, yani bu mahalle için Özellikle de e, söyleyeceğimiz şu ki normalde burası merkez üssü değil ama burada yaşayan insanlar bunu çok fazla hissetmişler. Yani buradan öyle tahmin ediyoruz ki evler tek katlı, neden böyle bir yıkım oldu, neden bu çatlaklar meydana geldi diye düşündüğümüzde öyle tahmin ediyoruz ki ki burada yaşayanlar da aynı şeyi tahmin ediyor. Buradan, yani bu mahallenin altından bir fay hattı geçiyor ve dolayısıyla da onlar çok daha fazla hissetmiş diye tahmin ediyoruz. Biz buradan yayınlarımızı sürdüreceğiz çünkü burası önemli bir nokta. Dediğimiz gibi her bir taraf, her mahallenin her bir tarafında yaşayanlar çok fazla etkilendi ve de yıkımlar meydana geldi, hasarlar meydana geldi. Şimdilik sözü bu noktadan size bırakalım İzel.